Abisinin gülü canım sıra arkadaşım, ünlemlerden devam ediyoruz. Merak etme, çok kısa bir ders olacak. Hani şöyle bir 10 dakikada 15 dakikada hem sana konuyu anlatacağım hem de etkinlik yapacağım. Bence güzel, memnun kalacaksın. Yaslandın arkaya, Emek abin derse geçti. Haydi bakalım, ekrandayız. Geldim abi ünlemlere. Şimdi ünlem dediğim nedir? Bir kere acıma, şaşma, sevinç, kızgınlık, beğenme, bıkkınlık gibi, bak şurası önemli, duyguları anlatan, çağırma, yasaklama, emretme gibi görevlerde kullanılan sözcüklere ünlem denir. Ünlemler iki türlüdür. Bir, duygu ünlemleri vardır. İki, seslenme ünlemleri vardır. Şimdi biz duygu ünlemlerinden başlayalım. Mesela hay aklında bin yaşa, yaşasın şampiyon olduk darısı Fenerbahçe'nin başına, artık öleceğiz yani, bir şampiyonluk lazım bize. Abi bunlar hangi duygunun ünlemleri? Tabii ki seslenme. Aa var ya, çok güzel. Sen hangi duygunun ünlemisin değil mi? Beğenme. Aferin, başarılı bir çalışmaya imza atmışsın. Bak adam beğenmiş. Oo, bu ne güzel elbise böyle. Çok beğenmiş değil mi? Çok güzel. Bir de bıkkınlık var, usanma var. Ne zaman bitecek bu işler? Of, aman dinlemek istemiyorum. Yani bıkmış değil mi artık? Bak bunlara dikkat et. İşte buradaki of, şuradaki aman değil mi? Kızma, öfkelenme anlamı katabilir. Nerede kaldınız B? Aha şuradaki B'den anlıyorsun değil mi? Yo, bu kadarı da fazla. Yani artık kabul edemem diyor. Bak buradaki yo. Daha sonra acıma var. Vah vah, yazık oldu adamcağıza. Şuradaki vah vah görüyorsun. Hey gidi koca Yusuf, bunu da mı görecektin? Bak koca Yusuf'a ne yaptı? Bayağı bir acıdı değil mi? Daha sonra uyarma anlamı var. Sakın bunu bir daha söyleme. Sakın, uyarıyor. Aman kablolara dokunmayalım. İşte maazallah bir şeyler olabilir. Pişmanlık, hayıflanma anlamı var. Ah o kadrini bilmediğim günler. Tüh, bu konudan yine soru kaçırdım. Görüyor musun? İşte bunlara ben ne diyorum, biraz uzattım ama bunlara duygu ünlemleri diyorum. Yani bir duygu anlamı varsa duygu ünlemi vardır. Peki Emek abi, seslenme ünlemi nasıl oluyor? Burada duygu yok. Burada direkt seslenme var. Sesini duyurma var. Karşı tarafın dikkatini çekme var. Hey çocuklar şuraya bakın. Bak hey. Bire ağalar, bire beyler, değil mi? Ey Türk gençliği. Bak bunların hepsi nedir? Seslenme ünlemidir. Gerçekte ünlem olmadığı halde bir sözcük ünlem değeri kazanabilir. Arkadaşlar hemen buraya gelin. Allah'ım bu ne güzellik, görüyorsun değil mi? Seslenme anlamı kattı. Normalde arkadaşlar, Allah'ım, ya bunlar ünlem değildir ama cümlede ünlem değeri kazanabilir. Tamam. Peki öğe çözümlemesi yapılırken ünlemler çözüme dahil edilir mi? Ünlemler çözüme dahil edilmez. Bunlara cümle dışı unsur denir. Eyvah dükkan yanıyor. Abi yanıyor yüklem. Yanan ne? Dükkan. Al sana özne. Peki buradaki eyvah ne? Cümle dışı unsur. Bunun öğe çözümlemesi Yapılırken dahil edilmiyor. Yani bunun yeri yok. Arkadaşlar hemen buraya gelin. Abi buradaki arkadaşlar cümle dışı unsur niye sesleniyor değil mi? Bu bir seslenme ünlemidir. Hemen çözümleyeyim, sen de gör. Arkadaşlar hemen buraya gelin. Gelin yüklem. Kim gelecek? Siz geleceksiniz değil mi? Siz gelin. Gizli özne. Ne zaman? Hemen. Bak zaman anlamı var. Zarf tümleci. Nereye? Buraya. Yönelme hal eki var. ED'den var. Dolaylı tümleç yer tamlayıcısı. Aa, şuradaki arkadaşlar ne oldu? Cümle dışı unsur oldu. Yani öğe çözümlemesi yapılırken tekrar söylüyorum, ünlemler çözüme dahil edilmez. Haberin olsun. Peki aldım elime kalemi. Aşağıdaki cümlelerde ünlem görevinde kullanılan sözcüğün kazandığı anlamı boşlukla gösterilen yere yazınız. Hey buraya gelir misin? Abi buradaki hey seslenme anlamı kattı. O zaman buraya seslenme yazalım. Sus artık. Yani bıktım senden, sus, kapa çeneni diyor değil mi? Buraya bıkkınlık diyelim. Bıkkınlık. Ah bunu nasıl yaptım? Kendine inanamıyor değil mi? İnanamama. Yazdım inanamama. Oh be sonunda bitti. Oh be artık rahatlamış değil mi? Yaz rahatlama. Ne diyor? Yazık yavrucak tek kalmış. Çocuğa yavrucağa ne yaptı? Acıdı değil mi? Acıma. Peki bu neymiş? Hadi bir bunu da yapalım. Bu dizelerden aşağıdaki sözcük türlerine örnekler bularak tablodaki ilgili bölümlere yazınız. Ne diyor? Zamir, edat, bağlaç, ünlem. Tamam, biz üstüne bulup yazarız abi. Sıkıntı yok. Ne diyor? Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Bir kere buradaki şey dediği ismin yerini tutmuş zamir. Bir kere burada V var. Emek abi V neydi? Bağlaç. Bunları yazarım. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Abi burada bak birinden nur akar, birinden kir. Olukları kastediyor, ismin yerini tutuyor. O zaman buraya bir zamir daha yazarım. Buraya bir zamir daha yazarım. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat, şu çıkan buluta bak, şu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Burada fakat derken ne var abi? Bağlaç var. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne derken buradaki mu nedir? Edattır. Çok güzel. Yokuş mu çıkıyor ne derken buradaki neye istersen ünlem yazabilirsin. Tamam mı? Çünkü şöyle düşün. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Oradaki ne böyle bir şey şaşırma anlamı katıyor. Yokuş mu çıkıyor ne? Hani böyle bir şaşırma olduğu için ben ünlem demek istedim. Yani ünlem yazasım geldi. Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Aha bak burada bir için edatı var. Şuraya şöyle bir edat yazarım. Hey Sakarya, hey derken seslenmiş değil mi? Burada ne var? Bir ünlem var. Harikasın. Ey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Kim derken burada ne var? Bir zamir var. Rabbim isterse sular büklüm büklüm bükülür, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah eyvah Sakarya'm bak eyvah eyvah derken şunlara şöyle bir ünlem diyelim. Sakarya'm sana mı düştü bu yük? Burada mımi değil mi? Edatım var.
Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Hani bulduklarımı buldum kardeşim. Bizden ne istiyordu zaten? Bakıyorum zamir, edat, bağlaç, ünlem. Hepsinden örnekler bulmuşum. Hadi o zaman gel seninle bir yakından konuşalım. Abisinin gülü, canım sıra arkadaşım. Sana güzel bir haberim var. Ünlem konusuyla beraber ikinci temayı bitirdik. Artık nereye geçeceğiz? Üçüncü temaya. Seninle farkında olmadan bayağı bir yol kat ettik. Yani 4 temanın ikisi bitti. Yolumuzu %50 %50 yarıladık kardeşim. Bence ben anlamadım ya nasıl geçti, nasıl gitti vallahi anlamadım. Sanki böyle 3. 4. videoyu çekiyormuş gibiyim her videoda. Bilmiyorum, senin enerjin de beni birazcık daha böyle motive ediyor, etkiliyor olabilir. Neyse, 3. temaya geçeceğiz. İkinci tema da burada bitti. Eğer memnunsan, videoları izliyorsan ama aşağı baktın Emek abi abone olmamışsın hala, bir abone olursan çok mutlu olurum. Yani seninle koskoca 10. sınıf videolarını bitirmek üzereyiz. Yani yarısına geldik kardeşim ama hala abone olmamışsın. Bir abone ol, videoya bir like at. 3. temada dünden bugüne temasında görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Seni çok sevdiğimi de unutma. Bay bay.